Çok sever, çerez gibi yeriz mübareği. Misafirlerimin önüne dağ gibi yeşilleri yığar, eline tutuştururuz tuzlu. Her ne kadar yapraklarının altına saklansa da hemen buluruz hıyarları. Hiç şansları yoktur. En sonunda enselenip geçeceklerdir hele. Bellerinden kırılacak ve dişlenecektir çatır çutur. Kabaklar çiçekleriyle gülümserler sarı sarı. Bir naz, bir eda ki sormayın. Zeytinyağlı dolma olacaklarından haberdarlar mı bilmem. Ama yine de sık sık mahsul verirler cömertçe. Ya şu güzelim elmalara ne demeli?
Iğdır'ın al alması, ay balam yemeye bal alması.
Ne de güzel çağırıyorlar bizi. Toprak da bereketli olursa meyvesi de bereketli olur tabii. Domates sırıklarına yaklaştığımızda içimiz bir hoş oluyor doğrusu. Yemesi bir yana, yaprağı öyle güzel, öyle güzel kokar ki. Şimdi nasıl anlatalım sizlere? Hani biraz fesleğen, biraz da azıcık maydanoz gibi. Şöyle doğrayıp üzerine zeytinyağı ve kekik de döküldü mü, yanında da fırından yeni çıkmış taze ekmek oldu mu, değmesin keyfimize.
Iğdır'ın al alması, ay balam yemeye bal alması.
Elmayı, domatesi kırmızılaştıran güneş, pamuğu ne de güzel beyazlaştırıyor. Reklamlarda gördüğümüz en son çıkan deterjanlar bile kıskanırlar bu beyazlığı. Adana'dan, Mersin'den, Antalya'dan bahsediyoruz sandınız değil mi? Akdeniz nire, burası nire dersek yalan olmaz. 22 saatlik otobüs yolculuğundan sonra Oz Büyücüsü filmindeki gibi dağların arasına sıkışmış gizemli Iğdır Ovası'nı görünce ne diyeceğimizi şaşırdık.
Iğdır'ın al alması, ay balam yemeye bal alması.
Bir yanda dünyanın sayılı büyük dağlarından birisi olan Ağrı Dağı, bir yanda turunçgillerle zeytin dışında her türlü meyve ve sebzenin bolca yetiştirildiği bereketli topraklar.
Yar yetmem yar, yetmem yar yar, sevirem Yar, sevirem yar, sevirem yar yar.
Efendim, Binbir Renk Anadolu ekibi olarak bu hafta Doğu'nun Çukurova'sı Iğdır'dan sesleniyoruz sizlere.
Iğdır'dan alma aldım, ay balam yarimi yola saldım. Iğdır'dan alma aldım, ay balam yarimi yola saldım.
Doğu'nun Çukurova'sı olarak bilinen Iğdır ilimiz, konumu itibariyle hayli farklı. Yetkililer dünyada 3 devlete komşu olma özelliğinin yalnızca Iğdır'a ait olduğunu söylüyorlar. Bir tarafında İran ve Nahçıvan, diğer tarafındaysa Ermenistan.
Yar, sevirem yar, sevirem.
Bu kadar komşu ülkeye sahip olan Iğdır, sınır kapıları bakımından da hayli zengin bir ilimiz. 1992 tarihinde açılan yeni sınır kapılarından olan Dilucu Sınır Kapısı, Iğdırlılar için hayati önem taşıyor. Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti ile yapılan sınır ticareti, Iğdır ve ülke ekonomisine büyük katkı sağlamaktadır. Ancak yakın zamana kadar serbest olan mazot ticaretinin yasaklanmasıyla tanker taşımacılığı yapan araçlar da çürümeye terk edilmiş durumda.
Ay balam suda oynar.
Iğdır, güneşin ülkemize ilk merhaba dediği yerdir aynı zamanda.
Olaydı ne de bu ayrılıklar. Ölürem, ölürem.
Iğdır, tarihi eserler manzumesidir. Koçbaşlı mezar taşları, kümbetler derken kendinizi açık hava müzesinde zannediyorsunuz. Karakoyunlular döneminde Koçbaşı mezar taşları, yiğit ve kahraman kişiler için mezarlara dikilirmiş. Selçuklu mimarisinin nadide eserlerinden olan bu kümbet, yalnızlığa terk edilmiş durumda. Dur yolcu, bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. İşte böyle demiş Mehmet Akif Ersoy dizelerinde. Bu topraklar nice medeniyet görmüş. Bu topraklar için nice kanlar dökülmüş.
Bölge birçok medeniyete ev sahipliği yapmıştır. En son Osmanlı-Rus Savaşı'yla 42 yıl esarette kalmış, arkasından 2 yıl süreyle Ermenilerin mezalimine uğramıştır. Ermeniler çoluk çocuk, yaşlı genç, kadın erkek ayrımı yapmadan binlerce masum insanı katletmiştir. Türk ordusu 1920'de Ermenilerin bu soykırımına dur diyerek bu bölge asıl sahibine kavuşmuştur. O acımasız zulmün unutulmaması için inşa edilen Ermeni soykırım anıtı 43 metrelik yüksekliğiyle de Türkiye'deki en yüksek anıttır. Şehirde o günlerin izleri halen devam etmektedir. Yöredekiler tarafından şehit ağacı olarak adlandırılan tarihi ağacın dili olsa kim bilir neler anlatacak. Efsaneye göre ilkbahar ayında ağacın gövdesinden şehit kanı olarak tabir edilen kırmızı sular akarmış. Ermenistan sınırına 2 kilometre mesafede bulunan tuz mağaraları da bölgenin en ilginç yerlerinden birisi olma özelliğini korumaktadır. Mağaraya arabayla girince kendimizi bambaşka bir alemde buluyoruz. Kocaman tüneller, yollar derken içimizi bir ürperti kaplıyor. Biraz daha ilerleyince tuz kristallerinin muhteşem görüntüsüyle baş başa kalıyoruz.
Yetkililer önemli miktarda tuz üretiminin yapıldığını söylüyor. Mağaranın sağlık yönünden de büyük faydaları olduğunu öğreniyoruz.
İçerideki yaklaşık 43-44 derecedeki nem oranının insan üzerinde çok büyük yararları vardır. Örneğin astıma, bronşite ve solunum yollarına çok çok iyi geldiği bu tamamen insanlar üzerinde, yani yöredeki insanların üzerinde yaptığımız tahlillerden anlaşılmaktadır.
Iğdır'ın sahip olduğu geçmişini yarının gençlerine taşımak için yetkililer birçok faaliyet düzenlemektedir. Bu faaliyetlerin arasında folklor, bilgisayar, müzik kurslarına halkın büyük ilgisi olduğunu görüyoruz. Yurtlarından koparılıp Iğdır'a yerleşmiş olan Ahıskalılar, yüreklerindeki vatan özlemini halı ve kilimlere yansıtmakta. Daha çok Osmanlı ve Karabağ desenli halıların üretildiği atölyede kök boyası kullanılmaktadır. Iğdır, festivaller, kutlamalar, geleneksel eğlence ve düğünler açısından hayli zengin illerimizin başında gelmektedir.
Vali Sayın Musa Küçükkurt'un yanındayız.
Kültürler beşiği, yeşillikler diyarı, güzel Iğdır'ımız ülkemizin en doğusunda, en uç noktasında Erzurum Kars bölgesi dediğimiz Anadolu'muzun en uç noktasında yer almaktadır.
Başkan Nurettin Aras bakalım neler söylüyor.
Biz Iğdırlılar olarak bugüne kadar sınır ticaretinden gerektiği şekilde istifade edemedik. Sadece kardeş Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti ile olan sınırımız faal olup diğer iki sınır kapımız kapalı durumdadır.
Tarım arazisinin başlıca ürünleri pancar, pamuk ve genelde buğday, çavdar gibi ürünlerden oluşmakta.
Iğdır Milletvekili Yücel Artantaş memleketiyle ilgili bakalım neler anlatıyor.
Bu da özellikle Nahçıvan'la ilgili mesela Dilucu kapımız var bizim Nahçıvan'la bağlantıyı sağlayan. Yaklaşık o kapıdan, o gümrük kapısından Iğdır'da 5800 tane araba geçmişte, kamyon veya kamyonet bu ticari ilişki içerisinde mazot alışverişi yapıyordu. Şimdi o kapı kapanmış, yani mazot alışverişi kapanmış, kapı gümrük kapısı açık da bu da Iğdır ekonomisini ciddi bir şekilde etkilemiş. 6000 araba burada hurda şeklinde duruyor.